Herkese selam arkadaşlar. Ben Arca. Bugün YouTubers Life'ın altıncı bölümünden beraberik. Normalde videonun sonunda bu duyuru yaparım ama bu videoda videonun başında yapma gereği duydum. Eğer videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kaldığımız yerden devam edelim. En son Blair'a hediye aldıydık. Birinden teslim aldıydık şey, ruh çağırma tahtası. Günün trendlerine bakalım. Grand Race, Grand, Grand Cars Race varmış. Bizde vardı oyun. Kaydedelim. <clears throat> Hedef her zamanki gibi üç yıldız. Doldurabildiğimiz kadar dolduralım. Bu daha iyi olacak bence. Öyle yapalım. iki yıldız geldi. üç yıldız. Güzel. Buna da biraz doldursaydık boş kalmasaydı iyi olacaktı ama hiç sıkıntı değil. Editimizi yapalım. Grand Cars Race. Tamam. Bunu koyduk. Bunu koyduk. Bunu koyduk. Sonra da bunu koyduk. Videoyu yayınlayalım. Bunu seçtim. Grand Cars Race ile bu oynanış videosu olağanüstü bir video olacak. Hadi bakalım. Hayırlısı. Çok dislike aldı. Yani like aldık okey ama bayağı da bir dislike aldık. Paylaştığım bir oynanış videosu izlemeyi bekliyordum. Güzel. Bip bip, artık abone kazanmaya başladığına göre evinin dekorunu değiştirmeye başlayabilirsin. Ev kataloğuna git ve evi istediğin gibi dekore et. Ev. Buradan yani. Ha. Bunu da buraya çekelim. Ya da vazgeçtim ya, kalsın. Memnunum şu an buradan. Gidip şehirde olan bitenlere bir bakalım. üç bin beş yüz altmış bir abonemiz var bu arada. Dans meydan okumasını kabul ediyor musun? Sosyal medyada ünlü olacaksın. Sahil barına gidelim. Orada bir şeyler yerik. Ondan önce geçelim bir Blair'a seslenelim. Şehirdeki tek anlaştığımız insan. Biraz yabani ama olsun. Biliyor musun, bazen kahvaltıdan önce InstaLife'da altı tane falan olumsuz değerlendirme yazıyorum. Tamam. Yazabilin. Sen kimsin? Pardon. Benim gibi profesyonel bir oyuncunun tavsiyelerine güvenmelisin. Oyun almak için en iyi mağaza bu orası. Yani bence de. Devam ki gidelim bir sahile bakalım. Bu meydan okumayı, dans meydan okumasını. Bir kertenkele dansı yapalım orada. Hayran bırakalım herkesi kendimize.
Sahilin neresinde acaba bu? F'ye basalım. Sahil barı. Sahil barı neredeydi? Burada. dokuz yüz otuz iki görüntülenme almış. Güzel. Keşke gerçek videolarım da bu kadar görüntülenme alsa. Ziggy. Selam ahbap. Burada çok güzel vakit geçiriyoruz ve sen orada sessiz bir fare gibi duruyorsun. Partiye katıl. Dans etmek ister misin? Hadi dans edelim ya. İşte böyle. Round bir dizilişi ezberle. Yukarı sağ. Halledecek. Round üç. İyi dans ederik ha. Kaç round dayanacak acaba? İyi bari, iyi gittik. Böyle dans figürlerinin olduğunu bilmiyordum dostum. Görünüşe bakılırsa bir trendin kilidini açtın. Böyle etkileyici hareketlerin mutlaka getirisi olacaktır. Bir daha Insta Life'ımıza fotoğraf yükleyelim burada. Ama olmadı ki böyle. Kamera açısını değiştiremez miyik? Hah. Ziggy kardeşimle yan yana durayım. Meşhur Kertenkele dansı. Oy, beğeni adı. beş bin sekiz yüz beğeni. Çok iyi. Buradan alalım bir şeyler yiyelim içelim. İspanyol omleti. Tamam, bir omlet yerik. Bir omlet yiyelim. Bakalım yapabileceğimiz görev olarak, sipariş olarak neler var. Player senin gibi YouTuber'a ihtiyaç duyuyor. altı yüz on altın verecekmiş. Money Play Studio son trendi hakkında bir video kaydetmek için senin gibi yetenekli bir YouTuber'a ihtiyaç duyuyor. Bunu nasıl yapacağız? Tamam ya, aldım. Bir tane daha yiyelim omlet. Fullleyelim enerjiyi.
Afiyet olsun kral. Tamamdır. Gidip şimdi videoyu çekelim. Ne diyor bize? Burada ne diyor? Siparişler değil. Buraya açalım da. on bin takipçiye ulaşmamıza daha yedi bin takipçimiz var. Oyun konsolu. Tamam, oyun oyun oynayacak herhalde. Metro ile gidebilir miyiz yukarı kadar? Bakalım. Aynen. Hızlı gidelim yukarı en azından. Buradaki bu kalabalık ne, canlı müzik var. Tamam. Hangi oyunu çekelim acaba? Video kaydet. Watch Cats çekeceğim ya. Daha çok trendde. Bakalım üç yıldız gene hedefimiz her zamanki gibi. Bunu yavaş yavaş dörde çıkaracak herhalde. Bakalım. Bir doldu bile. Oo. Bunu seçtim ya. O doldu. üç yıldız alırız bundan böyle. Neredeyse dörde gidiyorduk. Güzel. İyi bir video oldu bence. Editini yapalım. Aa. Tamam. Bunu seçtik. Bunu seçtik. Bunu seçtik. Bunu seçtik. Tamam. Videoyu yayınla değilim. Alevli koydum. Dans meydan okuması bölüm iki. Ne alakaysa neyse trendtir, işimize gelir. Bayağı bir like aldı bu video. Oynanış videolarını seviyorum. Güzel. Player'ın görevini de yaptık. Altınımız da geldi. A F K barada bir uğrayalım. Ne var ne yok bir oraya da bakalım. Konuşalım bu ahbapla da bir. Neydi adı? Robin. Pazar günleri Atari konsolumda doksanların en iyi oyunlarını oynayarak geçirdim. Annemin aklına pazar günleri oyun turnuvaları düzenlemek gibi bir fikir geldi. Bazen ünlü YouTuber'lar ile katılıyor. Ne zaman istersen gel. Muhteşem, mutlaka geleceğim. Süper. Bu kadından pek haz etmediydik. Turnuvaya katılamayık biz şu an. Acaba var mı o seçenek? Turnuvaya katıl seçeneği. Onu da bilmem gerçi.
Gegi. Gel geri, gel geri, gel geri. Aklıma o geldi ismini görünce. Tamam ya. Günü bitirelim. Erken bitsin gün. Diğer günden devam edelim. Hızlıca. dört bin aboneye ulaştık. altı bin abone kaldı bize. Bu video bayağı şey oldu ya. İzlenmesi de bayağı farklı. Güzel abone de kazandık. dört bin dört yüz seksen yedi abone olduk. Devam. Günün trendlerine bakacak sabah ilk iş. Voleybol. Gidip oynayabilirsek oynayalım. Bip bip. Yeni bir uygulama mevcut. Farklı meydan okumaları tamamlayarak Tubi biletleri kazanmak için bu uygulamayı kullanabilirsin. Uygulamadan ayrıca Tubi biletlerini size farklı avantajlar sağlayan kozmetikler, madalyalar ile takas edebilirsin. Belirli mağazalarda Tubi biletlerini takas etmene izin veren terminaller bulabilirsin. Tubi biletleri uygulaması yükleniyor. Tamam, yüklensin. Hazır, şimdi açabilirsin. Dilersen meydan okumayı başka bir meydan okumayla değiştirebileceğini unutma. InstaLife'ını spamlıyorsun. Tamam. To be Life. Meydan okumalara bakalım. dört yemek satın al. Tamam. Gerçek hayat yayını yap. üç gizli odaya gir. iki yorum yapma videosu kaydet. Oo, bu bayağı iyi. Tamam. Yavaş yavaş buradan bu da güzel. Bu çok iyi. Güzel dekoratif eşyalar var. Madalya da alabilirmişik. O güzel madalyaların da her birinin bize faydası var. İndirimli eşyalar alabilirmişik. Tamam. İyi oldu. Siparişlere bakalım. Grace adlı kişiye paket götür. Mekamen Retro oyun gezici fuarı. Fotoğrafı InstaLife'a yükleyelim. Bakalım ya, önce günlük işimizi halledelim. Voleybol şeyine gidip bakacağız. Grand Cars Race çekebilirik. Grand Cars Race'i çekelim ilk önce. Grand Cars Race. Çekelim bakalım.
Bir yıldız aldık. üç yıldız olur mu bundan? Aynen öyle. Neredeyse dört yıldız alıyorduk. Güzel. Videoyu kaydedelim. Videomuzu düzenleyelim. Hop hop. Hop ve hop. Videoyu yayınlayalım. Yılın en iyi satın alımı. Belki de öyledir. Fena değil. Yani en trend bu olmadığı için. Yetenek puanı yine alabileceğimiz bir şey var mı ona bakalım. Şu anlık oyun yirmi beş isterik. Atölyeler, bilgisayar geliştirmek için para da ister gerçi bunlar. Tamam, şimdilik. Şimdilik bir şey şey yapamayık. Önce gidelim Blair'a seslenelim. Ardından plaja gidelim voleybola. Sonra bir A F K bara uğrayalım. Plajda bir omlet yiyelim. Kendimize gelelim. Honey Studios cihazım bugün alev aldı. Bu elektrik arızalarından bıktım. Belediyeye şikayet edeceğim. Vay be, gitti şeyi. Konsolu gitti kızın. Yazık oldu. Plaja gidelim. Aç karından voleybol oynanmaz tabi. Önce omletimizi yiyelim. Metroyla da gelebilirdik. Bongolar. Canlı müzik. Tente. İnelim aşağı. Hop ki üç dört. Biz de voleybol oynayamayık. E, trendlerde voleybol var. Biz nasıl oynayacağız? Voleybol eğlence diyor. Lan biz, bizi odakla bizi. Böyle bir fotoğraf çekersek voleybolu alır mı? Almaz. Allah Allah. dokuz yüz yirmi üç görüntülenme. Mağazayı göster. İspanyol omleti. Sağlıklı aynı zamanda. İki tane omlet yiyip aslında spora da mı başlasak?
Hadi gidip spor yapalım. Gidip sporumuzu yapalım bakalım. Metroyla döneceğim yukarı. Oo, bu kitap eski günlük. üç yüz yıldan daha eski bir günlük, yangın tarafından yok edilmeden önce bölgede dolaşan bir gezici bir sirkin hikayelerini anlatıyor. Güzel gözüktü gözüme ama biraz bağlı. Günü gelecek alır konu da sıkıntı değil. Metro bu yandaydı. Öyle kaldı aklımda. Evet, metro bu yanda değildi. Çok güzel. Süper bir yön hafızasıyla devam. Salon bu taraflardaydı. Bunlar ne yapar? Dans eder. Burada tatlı bir köpecik var. Boks salonu. Antrenörümüz Clara'ya bir seslenelim. Hayranlarım bana sık sık mektup gönderir. Ama bugün Tiburcio diye birinden oldukça istekli bir mektup aldım. Boks'a geri dönmemi istiyordu. Tuhaf olan şey ise üzerinde Elite Fitness Kulübü'nün mührünün olması. Sanırım Tiburcio burada çalışan şu kendini beğenmiş çocuğun gerçek adı. Buze ya da Rose, Rose ya da öyle bir şeyler işte. Tamam. Biz nasıl çalışabiliriz? Koşalım. Bu muydu? Ağırlık kaldırma egzersizi. Ha. Yorgun düştük. Bir salonda story'cik atalım. Yorgun halde. Yorgun halde kalmadık. Yorgun çıkalım fotoğrafta. Yorgun savaşçı. Yorgun savaşçı. Paylaş. Voleybol trendini şey yapamadık. Hiç sıkıntı değil. dört bin sekiz yüz aboneye ulaştık. Gidip bugünü de bitirelim. Enerjimiz kalmadı zaten hiç. Eve gidene kadar dokuz olacak zaten saat. Yok ya, o kadar da olmaz. Herkes bir yerlere gidiyor.
Uyuyalım. üç K görüntülenme almış bugünkü video. Dünkü videomuz dört K'ya ulaşmış. Neredeyse beş bin abone oluyoruz. Az kaldı. Günün trendlerine bakalım. A F K turnuvaları, sevgililer günü. Aa, sevgililer günü geliyor. Ya da sevgililer günü bugün, bilmem. Turnuvaların oraya gidecek o zaman. Videolarını beğeniyorum ama günleri biraz takip etmelisin. Sport Games konusu tarihte kaldı artık ya da bilmiyorum, geçen hafta falandı. Yani trendleri takip etmemizi söyledi bize bir izleyicimiz. Deneyelim bakalım. A sekiz kaçta açar? A bugün pazar. üçte açarlarmış. O zaman görevlere bir bakalım. Grand Cars Race hakkında bir video kaydedelim. Tamam. yedi yüz altmış gold verecek bize. Joe için videomuzu çekelim. Video kaydet. Bakalım dört yıldız yapma şansımız var mı? dört yıldız. İşte bu. Çok iyi oldu bu. En trend olsa bu şey, yani trendlerde olsa daha çok. Bayağı iyi oldu bu video ya. Epik performansı. Haklı. Bayağı iyi bir performans bence. Güzel. Düzenlememiz de bayağı iyi. Harika, ben de istiyorum. Güzel, paramızı aldık. iki bin altınımız oldu. beş bin abone oluyoruz neredeyse. A F K barın açılmasına daha var. Plaja gidip omletimizi yiyelim. Buradan yapabileceğimiz bir görev var mı? dört yemek satın al. Yavaş yavaş alıyoruz zaten. Egzersiz yaparık bugün. Başka ne vardı? Görev olarak. Sevgililer günü. Resmi tatil.
Pazar günleri kapalı. Blair'ı görürsek seslenirik. Görmezsek seslenmeyek. Sıkıntı değil. Let Point da kapalı. Scooter bu yandan keşke geçiş olsaydı. Boş yere yürüdük buraya kadar. Gerçi buradan bakalım çalışma saatlerini gösterir mi acaba? Aynen gösterir. Kışın ve sonbaharda kapalı. Herkes limanda. Neden acaba? Gidip bir bakalım. Evet, beş bin aboneye ulaştık. Çok iyi. Metroyla da gidebilirdik aslında, hızlı olurdu ama geldik artık. İki tane omlet gömelim. Her zamanki gibi. Yeni günlük rutinimiz. Gerçi bir tane daha gömebiliriz. Başka video çekmeyecek. Maksat enerjimiz sıfıra düşmesin. Bir tane gömelim. Ton ton sandviç. İspanyol omleti. Yeni favori yemeğimiz. Hem sağlıklı hem de A F K Burger'dan pek bir fiyat farkı yok zannedersem. Tam emin değilim. Bugün A F K Bar'a gittiğimizde bir kontrol ederik. Balıkçı abimiz. Halinde herkes burada mı? Herkes limanda. Limanda gösterir ama plajı gösterir. Neden acaba? Dok elli dört. Sahil. üç bin dokuz yüz görüntülenme güzel. Hiç fena değil yani. Gelin bakalım. Mantıken liman orası. Oltayla balık tutabilirik. Tutamazmışık. beş bin iki yüz abone. Abonelerimiz yükseliyor iyi. Bir bu kadar daha isterik on bin aboneye ama olsun. Ben sadece merak ettim niye toplandı herkes orada. Burada kimse var mı? Balık avlayan bir dayı var. Jun. Tam bir dayı. Sohbet ederdim ama A F K bara gitme vakti geldi. Turnuva var. Orayı bir kontrol edelim. Ne var ne yok.
Scooter için ehliyet de alma vaktimiz geldi galiba ya. Gene gider bizim gigiri gigiri gigiri. Zannedersem herkes A F K bara gider. A. Bu ne? Sevgililer günü. Sevgili ve için veya yalnızlığı hafifletmek için sevgililer günü çikolatası. Bunu satın almak istediğine emin misin? Evet. Alalım. Blair'a hediye edeceğim. Blair üzümlü kekim. Belki manitamız olur. O da herhalde zaten A F K bara gelecek. Lucy bize çok ters baktı. Katılabilir miyiz acaba? Adam. Turnuva hakkında mı konuşacak? Çalışıyorum, konuşacak vaktim yok. Egoya bak. Bir fotoğrafçık çekelim. Paylaşalım. Blair'a hediye edelim. Bakalım ne diyecek. Bu benim için mi? Evet. Bayıldım. Teşekkür ederim. Güzel. Duydun mu? Bayan Suzy A F K turnuvasını yine kazanmış. Vay Days vay. Ünlem var bunun üstünde ama şu an konuşamayız galiba. Bu arkadaş kim ilk defa görürüm. Rico. Merhaba, şehirde yeni misin? Ben Arca, peki sen kimsin? Ben Rico. Birileriyle konuşmak ya takılmak istersen her zaman yanındayım. Biraz fazla enerjiksin. Bu dünyada hayatta kalmak istiyorsan kendine karşı dürüst olmalısın. Bilirsin, kendi markanı yarat evlat. Bana evlat dedin sen. Benden küçüksün bence ama. Joy'la da konuşalım. O kadın tüm oyuncuları rezil ediyormuş. O kadar iyi oyuncu mu ya bu Suzy? Ben de bu Suzy'ye karşı oynamak isterdim açıkçası ama Adam başka bir şey der mi? Konuşacak vakti yokmuş. Tamam. A F K turnuvası da böyle turnuvaları. Biz katılamayız zannedersem. Emin değilim. Bilgim yok. on dokuz on beş. Gidelim yavaştan bugünü de bitirelim. Ama salon açıksa salona gidelim ya bir. Günlük rutin haline getirelim bu spor işini de. Aynen kapalı. beşte kaparmış pazar günleri. Sağlık olsun, bir şey değil. Bugün de böyle bitirelim o zaman. Geçelim.
Evet. Bu videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. beş bin altı yüz aboneye ulaştık. seksen dokuzuncu sıraya geldik. Tekrardan bir hatırlatma yapayım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Desteklerinizden yavaş yavaş büyüyeceğimize inanırım. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Bay bay.